Tamam, sakin ol. Sakin ol. Sakin ol. Kuzum. Gel sakin ol.
Alo. Ben denizin dibindeyim biliyorum. Her taraf iki tane bina yıkılmış, şuraya bak. Millet her taraf buraya bak. Millet ağlıyor, dönüyor, dönüyor mu ya? Nasıl yok? Denizin kenarındayım.
Çok kötüydü ya. Allah'ım sağ ol.
Dikkat edin, düşüyor.
Çöken binalarda baksana ya.
Kapatıyorum. Of, Allah kahretmesin. Ay, dışarıda bir sürü yer yıkıldı.
Çöken binalarda baksana ya.
Kapatıyorum. Of, Allah kahretmesin. Ay, dışarıda bir sürü yer yıkıldı. Kapatıyorum. Of, Allah kahretmesin. Ay, dışarıda bir sürü yer yıkıldı.
Çöken binalarda baksana ya. Çöken binalarda baksana ya.
Kapatıyorum. Of, Allah kahretmesin. Ay, dışarıda bir sürü yer yıkıldı.
Abi ben gazeteciyim de. Şu an televizyondan canlı yayın sağlıyorum. Size röportaj yapayım mı?
Yapalım.
Tamam, şöyle gelir misiniz? Biraz yüksek sesle.
Tamam.
Geçmiş olsun. İzmir'de bir deprem oldu.
Teşekkür ederim, sağ ol. Çok kötü sallandı, evet. Şu an toplama yerindeyiz.
Evde miydiniz peki?
Evdeydik, evet.
Nasıl oldu? Nasıl fark ettiniz?
Valla evdeydik, sallandı. Çok sallanınca dışarı çıkmak zorunda kaldık.
Hı hı.
Şu an toplama yerinde. Diyelim, bütün İzmir'e geçmiş olsun.
Yakın bir zamanda böyle bir deprem hissetmiş miydiniz?
Hayır, çoktan beri böyle oluyordu da ufak tefek sallanıyordu.
Hı hı.
Ama kaç içerisinde olduğunu bilmiyorum şu anda. Çok kötü sallandı yani. Çok kötü.
Evcil hayvanlarınızı yanınıza almışsınız galiba.
Evet, kuşumuz var, kedimiz var. Onları da aldık yanımıza.
Hı hı.
Sonuçta onlar da canlı.
Geçmiş olsun.
Teşekkür ederim, sağ olun. Sağ olun. Alo. Efendim? Eyvallah yeğenim, sen nasılsın? Yok yok, vallahi bir şey yok.
Hı hı. Çocuğunuz
Çok uzun önceleri, zaman önceleri olmuştu.
galiba ayağında alçı var şu anda. Nasıl, zor oldu mu çıkmak?
Evet, ameliyatlıydı çocuğum.
Geçmiş olsun.
Yakınlarımız da merak ediyor. Efendim,
Anneciğim rahat mısın orada?
sağ ol, teşekkür ederim. Sokaktayız, evet, evet, parktayız. Sağ olun, teşekkürler.
Tamam.
Sema'ya da ulaşılmır ki, ben de aradım dedim çık gel, değil anne bırakmazlar bizi.
Eczane durağında, eczane durağında hemen güzel. Hayır ya, Ziraat Bankası'nın solu.
Aynen böyle.
Benim de çiğ köftem sarsıldı ya. Allah Allah. Sosu döküldü.
Eczane durağında, eczane durağında hemen güzel. Hayır ya, Ziraat Bankası'nın solu.
1, 2, 3. Yaşar. Gelsene bir. Bunlar piknik yapmaya gelmişler. Bak.